Hibrit Türkçe Fasikül Defter 12 fasikülden oluşur. Bu yönüyle öğrenciler için kullanım kolaylığı sağlar. Konu anlatımları Milli Eğitim Bakanlığı öğretim programında yer alan haftalık ders saatleri ve konu kazanımları dikkate alınarak hazırlanmıştır. Konu anlatımı adım adım verilerek, konuyu destekleyen öğretici etkinliklerle ders işleme sırasında birinci kaynak olarak kullanılabilecek niteliklere sahiptir. Etkinliklerin yanında boş bırakılan not alma bölümü, öğrenci ve öğretmenin ders sırasında yazmak istediği notlar ve örnekler için ayrılmıştır. Etkinliklerden sonra öğrencinin o konuyla ilgili kazanım sorularından oluşan test çözmesi amaçlanmıştır. Çöz Klasik, Çöz Geçiş, Çöz Yeni Nesil bölümünde klasik anlatımı biten kazanımla ilgili klasik soru, yeni nesile geçiş sorusu ve yeni nesil soru birlikte gösterilerek öğrencinin kazanıma bütüncül bakması hedeflenmiştir. Yeni nesil beceri temelli çözümlü örnek sorular eklenmiştir. Konu kavrama testleri, öğrencilerin konuyu kavramasını sağlayan orta düzeyli yeni nesile geçiş ve yeni nesil sorular içerir. Beceri temelli testler, çoklu kazanımın yer aldığı yeni nesil sorular içerir. Ünite değerlendirme testi ise üniteyi taramaya yönelik kolay, orta ve zor düzeyde beceri temelli sorulardan oluşur. Hibrit Türkçe Fasikül Defter artırılmış gerçeklikle desteklenmiştir.